Herkese merhaba arkadaşlar. Yağmurda bile sizin için çekim yapmaya devam ediyorum. Şimdi güzel bir daire tanıtacağım. Merkezi konumdayız. 802 sokak. Gerçekten merkezdeyiz. Merkez Camii'nin 4-5 sokak üstü diyebilirim. Belki 6-7 sokak da olabilir. Ama merkezi konumdayız. Kocakuyu Caddesi'nin hemen bir sokak altındayız arkadaşlar. Şurayı tanıtacağım. 2+1. İçerisinde eşya var ama eşyalı satılık değil, eşyalar çıkacak. 2+1 güzel geniş bir daire 315.000 TL. Gerçekten 1+1 fiyatına iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Hemen şu daireyi tanıtacağım. Güzel geniş bir daire. Dediğim gibi içinde eşyalar var. Eşyalar çıkacak. Merkezi konumdayız. Hemen sokağı da göstereyim. Ardından evin içinin tanıtımına geçelim. Şimdi evin içine bakalım arkadaşlar. Güzel bir daire. Kaçırmayın bence burayı. Şu anahtarı alalım öncelikle. Evet arkadaşlar. Daireye girdiğimizde güzel bir antremiz var. Sol tarafta odamız, sağ tarafta da banyo lavabomuz var. Sağdan başlayalım. Kullanışlı bir banyo lavabomuz var. Gayet şık, kullanışlı. Fiyata göre çok uygun. Güzel bir banyo lavabo arkadaşlar. Hemen solumuzda geniş bir odamız mevcut. Gayet geniş. Semaver miymiş? Çok şıkmış. Şöyle açalım. Hava biraz kapalı. O yüzden karanlık duruyor olabilir. Ama gayet aydınlık. Güzel bir oda arkadaşlar. Karşımızda da yine bir odamız daha var. Burası da yine kullanışlı. Güzel bir oda.
Şu an 1+1 fiyatına arkadaşlar 315 bin liraya, 1+1 fiyatına. Güzel bir daire. Şöyle koridoru tekrar göstereyim geniş açıyla. Sürekli villa paylaşıyorsun. Biraz da daire paylaş diyenler için. Burası da salon kısmımız arkadaşlar. Amerikan mutfak. Gayet geniş, kullanışlı. Güzel bir mutfağımız var. Herhangi bir masrafı yok evin. Alıp hemen taşınabileceğiniz bir ev. Ulaşımı kolay. Çarşıya, pazara çok yakın. Merkezi konumdayız zaten. Bu konumda böyle bir daire bu fiyatlara çok zor gelir arkadaşlar. Bence kaçırmayın bu fırsatı. Sinekleri yapılı. Burada da bir balkonumuz var. Hemen şurası Kocakuyu Caddesi. Burası da 802 sokak. Yeşillikler içinde. Krediye uygun. Tamamına yakınına kredi çıkabilir arkadaşlar bunun. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı olsun. Rutubet, nem, koku, hiçbir şey yok. Tertemiz, güzel bir daire.